Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız. Ve çok güzel bir oyun olacak herhalde. Neyse başlayalım. İyi, şuradan basalım ve girelim. Daha küçük topçuklar ve ne oluyor? Adam kara oluyor. Neden diye soruyor. Kara canavarlar. Bastırıyor bastırıyor, karaya dönüşüyor. Kara kara kara. Ve onlar da çok mutsuz oluyor. O yüzden onları hemen kurtarmalıyız. Her şey de hep böyle. Neyse. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız ve başlıyoruz. Buradan git git git. Hop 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 hop. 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 Buradan koy. Buradan çıkar. Buradan giy. Buradan yükle ana. Yine. Yükle. Tamam. Ben bu reklamlardan ben hep nefret ediyorum. Oy, adam düşüyor ve çok kötü oluyor. Beşte çok değişik. Neyse. Şuradan her zaman yıldızlar önemlidir. Şimdi seni öldüreceğim. Hoppa, tamamdır bu iş. Buradan atlamak gerekiyor. Bilmediğim şeye bulaşmayacağım ve bitti. Biz nasıl şimdi gireceğiz? Yeniden başlayacak. Yeniden hediye gidiyoruz. Gir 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 gir. Ha, buradan evet. Hop, gir gir gir. Şuradan başla. Hop hop. Buradan giriyorum. Buradan direkt gir. Zıplat. Şimdi de böyle. Kaçıncı bölümdeyiz? Hoppa. Buraya da geçtik. Anam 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 anam. Zıplayan tavuk. Hoppa. Zıpladı. Zıplayan tavuğun gücü çok önemlidir. Neyse. <clears throat> Hoppa. Hadi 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 hadi. Hoppa. Mükemmel. Anam. Anam hadi. Hadi. Hı. Girdi. Şimdi şuradan gitmemiz gerek. Şuradan girdik. Başarı kilidi açıldı. Hangi başarı kilidi? Koşarak yıldız atla. Uy, aldık.
Ya arkadaşlar sesim kısık gelirse özür dilerim çünkü buradan burun tıkanlarım oraya girmiş. Biraz sesim kısalmış. Neyse, seviye dört. Dördüncü seviye çok az. Şu an oynayabileceğimiz kadarını göstereceğim arkadaşlar. Şu anda oynayabiliyoruz ve şuradan yap. Anam şuradan yap. Şuraya çık. Şöyle yap. Şuraya git. Böyle zıpla. Kendini on, onu. Kendini onur duy. Anam. Ölüyorum ben. <laughs> Ölüyorum ya. Neyse. Dört canı var hala. İntikam böyle alınır. Hayır. Evet. Evet. Neyse. İntikam ben intikamımı böyle alacağım. Otur. Hı? Otur dedik. Oturmazsan böyle olur. Otur bir dahakine. Tuzak çukuru. At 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 at. Çok hızlı giriyor. Uy, çubuğu bile getirdim. O kadar hızlı ki. Hadi girdik. Size kim oynuyor?
Try this game.
Bu ne? Hı, bu ne? Bu mu? Güzel. Yükleye baksana. Ama evet, bunların bazıları gerçek oluyor. Play now. Bunun bazıları gerçek oluyor. Bir de ben bir kere bunu denedim, verdi. Ama çok az. Çünkü çok az biri biriktiremiş, biriktiremiştim. Büyüklüğü zaten dört vardı. <laughs> Neyse. Bunu yaptık. Şimdi buradan çık. Yukarı zıplama çıktık. Bunu da çıktık. Bundan da. Ha. Bu biraz zor. Ben hep bunda çok takılıyorum ya. Haydi. Bir, iki, üç. He yok. Yeniden başlayacağım. Neden? Çünkü onu öldüremedim. Hoppa. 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 Önemlisi onu öldürmek. Öldürürsen tamamdır. Öldür, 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 öldür. Evet, yes. Yapabildik mi arkadaşlar? Neyse, kaçıncı seviyedeyiz? Bilmiyorum. Ha, düşeceğim. Uy, zıpladım. Hop, hop. Anam zıpla. Ama neyse ben bekleyeyim hiç. Önceden bakalım ne var. Heh, bir şey, bir şey yokmuş.
Ha, barbar. Gel bakalım barbarcık. Barbarcık. Gel bakalım. Barbarcık. Bir kere zıpla. Bir kere daha zıpladım, zıpladım. Zıpladım. Hey, anam çık. Bir, iki, üç. Gir. Heh, çıktı. Son tüm hızımız. Şimşek hız gücü. Çıktık. Çıktık. Hoppa. Şundan da ama kaçıncı seviye? Hadi koş. Çok güzel vuruldu ama. Ama yine olmuyor. Hemen. Ne olmuyor? Takıldı. Hı. Yarı saat birleşti. Tekrar. Hmm. Hmm. Şimdi olmadı. Huy. Huy. Ana. Huy. Oha, baga takıldı. Nasıl lan? Baga takıldı arkadaşlar. Bildiğimiz bak. Neyse hadi başla başla. Şimşek hız gücü. Aha. Ama önce şunu da alalım. Al al ana. Niye çıkamıyorum? Oyun benimle dalga geçiyor resmen. Çık çık anam çık çık. Heh, çıkmış. Ben sana gelemezsin. Haya. Ben bulaşırsan sonu böyle olur. Hop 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 hop. Evet. Tıt tıt tıt. Bu kadar yeterli. Furi. Furi furi. İttir. Bir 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 bir. Zıpla. Kaçıncı seviyedeyiz ama? Seviye yedi. Biraz azmış az. Hop. Hoppa. Bombalama. Bir atışta iki vuruş. Çok daha iyi vuruş. Hop neyse buradan da gidelim. Anam. Heh. Çok güzel. Şimdi çok güzel. Ne olacak? Ne olacak? Çıktı mı? Heh, çıkmış. Hazır. Başla. Oraya, aa, burası biraz zor. Ha, burası sandığım yer değilmiş. Sekizinci mi, dokuzuncu mu? Hmm.
Hmm, hiç sevmem. Biraz severim de pek sevmem. Zumba. Gel bakalım Bay Burka. Sen kimsin ki bana bulaşıyorsun? Haya anam anam düşeceğim. Anam. Hay. Haya. Neyse ben çekici atayım. Çekici atarsam kendim de ölürüm. Hop buradan hop bir de şuradan gidelim. Red ball. Hop sen burada dur kardeşim. Heh. Bundan sonra biraz değişik şeyler olacak. Hadi ama hadi bu kadar bekliyorum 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 hiçbir şey olmuyor. Heh. bir, iki, üç, dört, beş oturdu. Anam. Beş bir nasıl gireceğim? Neyse zıpla. Hop en güçlü oldu. Pşum. Gitti. Şimdi güzel bir şekilde burada benim şimdi benim hareketimi göreceksiniz. Priu. Pri. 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 Çok güzel gidiyor. Pri. Ana. Pri. Geronimo. Burası neresi ama? Huu. Evet tam sırasında eğer yavaş götürseydim hiçbir şey olmayacaktı. Neyse güzel güzel götür. Buraya da götür. Buna. Sen kimsin? Neyse bunu da götür. Oy. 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 Heh, buydu. Oho, abi burası en kötüsü ya. Burası biraz zordu ama ya. Pek canımız da gitmedi. Yaşa diyeceğim de olmayacak. Tekrar deneyeceğiz artık. Hı. Hadi bastır. Hop. Zıp. Şunu da alalım. Bunu da ana. Buraya geç. Ana. Buraya geç. Buraya geç.
Ne diyor mu? Hı, bir, hı, iki, hı, üç. Hadi ama. Ama böyle de olmaz ki. Hı, bir en sonunda yapabildim ya. Ama çok az canım kaldı. Öleceğim, ölmeyeceğim, öleceğim, öleceğim. Ölecekmişim bak. Ölecekmişim işte. Burası en, burası ama gerçekten burası benim için çok zor ya. Başarı hiliydi. Ama gel bakalım sen buraya. Ben seninle özel dövüşeceğim. Neyse sen gel bakalım. Bir senden yıldızları alacağım. Oy. Gel. Olmadı. Ha, şimdi izle. Ee, hayır reklamı izle. Bir izleyeceğiz, bir yirmi dokuz saniyemiz gidecek. Kötü şey bu işte. yirmi dokuz saniyemiz gidecek. Öylece biz izleyek. Evet bitti. Şimdi sonra basıyoruz ve kaç hakkımız yerine ona hayır. beş yerine full. on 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 beş oluyor. Hmm. Yeşil tepe. Benim yeşil tepeyi bitirmem lazım. Hem de tüm yıldız puanla. Hayır. Ama çok nefret ediyorum böyle olunca. Hmm. Önceden zıplama. Özel görüş. Piu. Neyse. Gir. Gir, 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 gir. Ben de gireceğim. Hayır, aman ya. Hayır, hayır, hayır. Yeniden gir. Hoppa. Hoppa. Hayır, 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 hayır. Evet. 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 Çıldıracağım. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Şimdi buradan git. Hayır. Burayı bitirdik arkadaşlar ve ne kadar da sporcular filmine çıkıyormuş ya.
Gems as many as I do. Try this game.
Yok canım ben istemiyorum. Biraz değişik. Bir o var, bir bu var, bilmem neyi var. Sprey. <laughs> Şimdi bunu fırlat canım.
Ne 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 ana ben de gittim. O gelsin. Bunun gelmesi lazım. Evet. Biz onu da götürdük. Şimdi sana ben özel bakacağım. Geronimo. Hangi başarı kilidi şimdi? Hmm, bakayım dölün kilit bağlası. Değil mi? Onu zaten yaparım. Hop şuraya da gir. Oo. Burası biraz zor olacak. Burası biraz zor olacak. Ama yine de yapacağız. Bir atışla iki kuş. Yine de bir vuruşta. Yüz canım bir vuruşta tabii. Ana. Hayır. Evet şimdi. Hayır. <laughs> Yine videoyu izlemek zorundayız ya. Şimdi izle.
What are you doing today?
Ücretsiz sesli çevirme.
Me too. Thank you very much. Have a good day.
Zeka transfer. Ücretsiz sesli çevirme. Çok değişik. Ama yine de yok, istemez. Şimdi bununla ne ilgisi var ya Alibaba nokta com. Tamam Ali Babacığım, tamam tamam. Biz de seni severiz. Hop, şimdi biraz zorlanacağız. Bakalım şimdi ne olacak? Hayır. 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 Tamamdır. Önce benim özel bir işim var. Hayır. Bitti. Hayır. Tek vuruş. Hayır. Evet. Al. Git. Hoş. Hoş. Gitmiyor bir de. Terbiyesiz. Ana bir de bu geldi. Bir de bu var başımızda. Ben şimdi bunu ne yapacağım? Hop şu yıldızları aldık. Sen gel bakalım.
Şimdi kaçıncı seviyedeyiz artık? Oo, çok sessiz ben durdum ki. Ne yapayım, biraz ben de sessiz duruyorum gülmeden. Ham, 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 ham. Şimdi buraya gitmeliyiz. Burayı kapatmalıyız. Hem de şu. Tamamdır. Yaparız. Hayya. Ana çıktı. Ha, çok güzel. Şimdi anam bir dakika bir dakika, hayır hayır. Ha evet. Şimdi ne saat? Kaç dakika olmuş? O yirmi dakika. Hadi bakalım. Şimdi bizim böyle böyle yapmamız lazım. Buradan bir alayım. Taşı da alayım. Çok güzel bir şekilde gideyim. Hop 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 hop. Sen kimsin? Hop. Buradan da zıpla. Buradan da. Bu ne? Sıçtı. Anam özür dilerim. Yanlışlıkla küfür ettim. Oy neyse zıpla. Boss. Evet arkadaşlar, resmen oyunun sonuna geliyoruz. Heh, anladım anladım. Boss'a vurmamam lazım. Lan. Yeniden başlıyoruz. Heh. Ama böyle de olmaz ki. Biraz zor oluyor. Değil mi? Gelin bakalım. Tek. Peace.
Hayır gelme. Tek. Tek. Tamamdır. Gel bakalım boşçuk. Gel bakalım. Sıçtık. Anam yine özür dilerim. Bir, iki, anam. Yeni top açıldı. Aa, patlattım. Yeah. O ama anneli, annesi varmış. Orman derinlikleri evet ama söylendi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Ama önce bir şunu kapat. He, bay bay.